Evet.
Bak Muammer dışarıda hala.
Yönetim ve Denetim Kurulu ve diğer onlar ve mesper bilmem de onlar karıştı. Üye listesi.
Başkanım öneri, öneriyi ben öneri. Ben okuyuvereyim. Ben okuyayım. Yerine söyleyeyim okuyayım.
Bir dakika. Bir dakika. Yönetim Kurulu asıl üyeliği. Coşar, Faruk Aydın, Duralı Coşar, Cengiz Kabosman, Davut Çelebi, Osman Araç, Fehmi Bilgin, Mustafa Acar, Adem Çelebi.
Fehmi nerede Fehmi?
Adamlar yarısı burada yok.
E adamlar burada olan adam nasıl yazarsın?
Fehmi! Burada burada.
Diyarbakır'da olmadan aday olmaz ki.
Aday göster. Diyarbakır'da adamı şey yazmış.
E dayı bir liste çıkar dayı.
Diyarbakır'da listeye girmez ki.
Dayı.
Diyarbakır'da da.
Ya.
Ama burada olmaz.
Diyarbakır'da adam ya.
Ya.
Diyarbakır'da.
Ya o zaman neyse gel buraya otur yönet bari ya.
Dayı. Bir saniye. Mehmet dayı.
Gel otur yönet bari ya. Ne yapıyorsun ya?
Mehmet dayı.
Allah Allah.
Şevket'in Mehmet dayı. İki elini böyle kaldırıyordun. Birisi vekalet der adam. Turan'ın vekaleti benim. Konuştum dedi ki yaz beni. Turan'ın vekaleti benim.
Ya dur lan. Ya tamam dur. Bir dakika ya. Evet. Şu listemiz bitirmedik arkadaşlar daha bir dakika.
Allah Allah.
Yönetim kurulu yedek üyeleri. Nuri Coşar, Mustafa Kay, Veysel Cengiz, Doğan Araç, Doğan Soydan, Ramazan Akça, Mustafa Çelebi, Yusuf Akbaş, Ekrem Cebeci.
Ama o çok adam yazmıyor. Yusuf Akbaş'ı silin ya.
Evet. Denetim kurulu asıl üyeliği.
Yusuf Akbaş'ı silin de başka birini yazın ya. Daha yeni çıktı.
Lan yedektesin. Yedeğe koydum ben
Yedek,
Olsun ya, bırak.
sana söyleyeyim.
yedek, yedek.
Yedekte olacaksın o.
Sus.
Yedek olacaksın.
La yemek senin işte ya.
Çok olacaksın.
Ya birini yazın ya.
Yedektesin, yedektesin ya.
Ya benim şart değil, benim olmak önemli değil ya.
Ya bir dakika arkadaşlar. Denetim kurulu asıl üyeliğini okuyorum. Ahmet Can Polat, Ali İbrahim Yalçınkaya, Ramazan Aydın. Denetim kurulu yedek, Ramazan Coşar, Ahmet Akay, Hacı Ahmet Bilgin. İnternete göre onları buraya yazmanın bir anlamı yok. Kimseye gerek yok.
Şu Fehmi dayımı çağır, Fehmi dayı.
Evet.
Fehmi. Fehmi nerede la?
Şimdi başka bir listemiz yok arkadaşlar.
Burada la.
Evet. Arkadaşlar, yönetim kurulu asıl üye kabul etmeyenler, evet, yönetim kurulu asıl listesi kabul edilmiştir. Yönetim kurulu yedek listesi, biraz önce okuduğum isimleri kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Sadakalar yazıldı.
Denetim kurulu asıl üyeliğine kabul önerilenleri kimi mi okuduk? Okuduk. Ne?
Tekrar okuyun.
Tekrar okuyayım abi.
Ya bırak ya.
Oku oku.
Aynı
Tamam oku.
Denetim
Hangisi? Yönetimi mi soruyorsun?
sen hangisini söylüyorsun?
Bunu da yaz dedim ben de onun için diyor.
Ha, Veysel Cengiz var yönetimde, onu soruyorsan.
Evet.
Yedektesin, yedekte.
Hadi yönetimdesin yine.
Şimdi denetim kurulu asıl üyeliği üç kişi var.
Emekli de oldum bir yandan.
Ahmet Can Polat, Ali İbrahim Yalçınkaya, Ramazan Aydın. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Denetim kurulu yedek üyeliği Ramazan Coşar, Ahmet Akay, Hacı Ahmet Bilgin. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
O köyün yarısı şeyde la.
Evet.
Hayırlı olsun.
Bak bir de şurada şu.
Yeni yönetim ve denetim kurulu
Şurada, şurada bir şey. Bak bak. Şimdi bak.
teklif edenler bir dakika.
Ya o onlar yönetim.
Abi o değil. Derneğin internet sitesinin webmaster mı diyorlar, ne diyor? Yöneticisi olarak Salih Aktaş.
Tamam tamam.
Onun yanında da yardımcısı olarak da kendi oğlumu da onun yanına gittim. Bunun evinde oradaki bilgisayara gidip buraya gelip çalışacak.
Tamam canım, onda bir şey yok.
O yani.
Evet arkadaşlar, sekizinci maddemiz de böylelikle kabul edildi.
Bilmeleri için.
Dilek ve temenniler. Evet. Buyurun dilek temenniler.
Sigara molası yok mu?
Buyur. Hadi.
De, şey, köy okulunu köy tüzüğüne alınması için çare arayalım. Köy okulu kadınlara dernek yapalım.
Onu, onu muhtar burada, muhtar bu çağırayım buraya.
Tamam. Öner. Evet.
Tamam
Tamam.
Muhtarla konuşun.
Öneri, öneri olarak aldık buraya. Başka arkadaşlar.
Muhtar kendi cebinden mi aldı yoksa?
Arkadaşlar. Genel kurulumuzun toplantısı sona ermiştir. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Onu bilelim bakalım.
Değil, birinin lafıyla geldim. Abi o değil. Kendi konuşmuyor. Yazma, ben yazıvereyim. Bir dakika yazıvereyim.
Ha, tamam. Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Ama bak. Nuri Coşar. Muhtar diyor fayans aldı. Muhtar nereden aldı? Fayansı kendi cebiyle mi aldı? Açıklasınlar kardeşim. Açıkladı ya lan. Nerede açıkladı? Ya bırakın.
La cebinden kimse almıyor zaten.
Vodafone'dan ne kadar aldı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ramazanlar var.
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Bak ne sıcak var dışarıda bugün.